Arkadaşlar selamlar. Neredeyiz? Düzce Yığılca Karakaş köyündeyiz. Ee, elektrik direğimiz var. Yakınında hemen evler. Su da var. Arsamız şöyle arkadaşlar, bakacağız şimdi. İçine girelim. Sınır başlıyor. Şu evin oradan, sınır evin oradan, garaj kapısının oradan geliyor, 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 geliyor. Kazıklar sınır zaten. Hep gösteriyor. Çitli. Arkadaşlar sınır buraya kadar. Bu arkadaş, şu evi alan arkadaş buraya alacağım deyip bütün harfiyatını buraya atmış. Yerimiz buradan başlıyor. Ceviz ağacına kadar gidiyor. Altı. Elektrik, suyu vardır. İlgilenen arkadaşlara itinayla duyurulur. Yol kesinlikle sıkıntısı yok. Buradan girelim içine.
Yolda, suda, elektrikte sıkıntı yok.
Elektrik, yol problemi kesinlikle yok. Adam dolgu toprağı yaptığı için, dolgu attığı için komple yükseltmiş burayı. Siz de yukarıdan aşağı atacaksınız veya taşırsınız artık. O size kalmış bir şey. Ama ev, evlerin köyünün içinde. Alan arkadaşlar şimdiden hayırlı uğurlu olsun.